Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda biz sizlerle birlikte gördüğünüz kadarıyla ne yapıyoruz? Miga World oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi aslında ben eskiden de Miga World oynamayı düşünüyordum ama nedense hiç hevesim olmamıştı oynamaya. Ve benim son paylaştığım videoda e, bir takipçim yorum yazmıştı. Abla e, Miga World oynar mısın diye. Ben de dedim ki tabii ki de oynarım. Ve e, o takipçimin isteğine, canım takipçimin isteğine de böyle bir video ile karşınızdayım. Aslında ben bu videoyu zaten e, birkaç gün sonra çekecektim. Yani şu anda başka bir video çek- e, çekecektim sizlere. Toca Boca'dan çekecektim. Ama maalesef çekemedim arkadaşlar. Çünkü e, Toca Boca'm arkadaşlar çok fazla kasıyordu. Gerçekten ne oldu bunu da ben bilmiyorum ve bunu topluluk olarak paylaştım. Bir takipçim de dedi ki abla bu bende de olmuştu. Sonra geçti işte. Birkaç gün önce olmuştu bir günlüğüne. Sonra geçti. Ben de dedim ki tamam o zaman bir günlüktür. Toca Boca'dan çekeceğim videoyu ertelerim. Yani başka zaman çekerim. Bugün ben illa video atmalıydım arkadaşlar. Çünkü yarın falan vaktim olmayacaktı. Ayrıca ben bugün takipçilerime tabii ki de söz vermiştim. E, Bugün video çekeceğim diye. Kesinlikle e, sözümü tutmalıyım ben. Ve o zaman dilerseniz hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce şunu demek istiyorum. Size çok teşekkür ederim. üç bin abone olduk ve e, bunun için gerçekten çok mutlu oldum. O zaman videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri de açmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri kesinlikle açın arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçiyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar hemen e, şey giriyoruz. Böyle açılıyor. Çabuk açıl lütfen. Evet arkadaşlar açıldı gördüğünüz kadarıyla. Böyle bir yer bizi karşılıyor ama burası neden bu kadar renksiz anlamadım. Ee, <laughs> gördüğünüz kadarıyla böyle bir şey var. Ama bayağı bir renksiz. Niye böyle onu anlamadım gerçekten. Herhalde onlar daha açılmadı. İleride açılacaklar. Mesela renkli yerleri de var, şöyle göstereyim. Mesela burası var. Ay. Burası açık. Başka açık yer var mı? Aa gitmiyor. Geri gitmiyor. Herhalde orada inşaat falan gidiyor arkadaşlar. Bu arada hasta olduğum için sesim biraz garip geliyor. O yüzden üzgünüm. Buraya girelim mesela. Ben burayı merak ettim. Avatar da yapacağız tabii ki. Ee, hemen girsin. Avatarlarını çok merak ediyorum bu arada. Böyle bir... Ee... Aa ne oldu buna? E biz bunu kutuya koyduk. Biraz garipmiş arkadaşlar. Açılıyor mu bu kapı?
Neyse, treni böyle bir kutuya koyabiliyoruz. Herhalde şöyle bir şey mesela. Bu trenin burada olmasını istemiyoruz. Bunu küçük bir kutu haline getirip kenara atıyoruz ve e, tren gitmiş gibi görünüyor. Herhalde ben öyle anladım yani. Burada da böyle şeyler var. Gayet güzel bir oyun bence. Ee, tabii ki buradan video falan çekmem ama ama isterseniz bazen buradan da videolar çekerim ama bazen. Burada da Miga yazıyor gördüğünüz gibi. Aa, burada mücevherler var. Çok güzel değil mi? Burada çok güzel mücevherler var. Güzel ama Toca Boca'dan güzel olamaz. Bak burada bir tane elbise var. Burası e, A V M gibi. Oo, son model arabamız var. Çok güzel. Burada böyle motorlar var. Mesela bu pembe, aa, bu pembe motor benim olabilir arkadaşlar. Bunu da kutuya koyabiliyor muyuz? Evet, koyuyoruz. Ee, bu ne? Bu ne? Aa, araba gidiyor. Aa, araba gidiyor. Dur dur dur. Ha, durdu. Böyle bir şey var. Taksi var. Ta- e, taksi evet taksi. Close açılmıyor. Şimdi arkadaşlar gidip karakter yapalım. Aa, burada karakterler var. Böyle. Böyle bir karakter alalım. Karakterler böyle sevimliymiş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti melodilerim. Bu neye para var? Para. Niye yerde para var anlamadım. Yani niye yere para atmışlar? O kız bayağı bir tatlı bir kızmış. Karakterleri hoşuma gitti. Bence yani tatlı. Şimdi gidip kendi karakterimizi yapalım. Ee, burada böyle bir şeyler var. Herhalde dönüştürüyoruz bu arada biz. Evet evet galiba biz dönüştürüyoruz. O zaman kötü bir tane karakter seçip onu dönüştürelim. Mesela şu karakteri dönüştürelim arkadaşlar. Bir şey dönüştürelim. Ee, şöyle bir tane ten rengi koyalım ona. Yüz yerlerine bakalım bir de. Şöyle kaşlar var arkadaşlar. Mesela bu kaşı koyabiliriz. Ama yok ya, bu kaş olsun, bu kaş. Rengini böyle yapalım. Aslında Toca Boca'ya bence benzemiyor. Gayet güzel, kendine özgün bir tane oyun yaratmış yani. Harika. Sonunda kendine özgün bir oyun yaratan bir oyun gördüm yani. Ke- yani kendine özgün şeyler yaratan bir oyun gördüm arkadaşlar, şükür ki. Şöyle açık renk yapalım arkadaşlar. Çok rujumuz olmasın. Şimdi bu neymiş? Burun mu bu? Burun böyle olsun. Çok tatlı. Çil var mı çil? Çil istemiyorum ya. Bence olmasın çil. Böyle bir şey olabilir mi? Olsun bence. Yok, burada başka bir şey olmasın. Şimdi saçlara geçelim. Saçlar. Açık saç modellerine geleceğiz arkadaşlar. Burada böyle böyle saçlar varmış. Saçları hiç sevmedim ya. Yani tamam, kendine özgü yaratmış da güzel saçları yok. Ama mesela bu güzelmiş. Bu da güzelmiş. Ondan sonrasında mesela ne var? Böyle bir şey saç var. Bu saç da güzel ya ama kafasında dombili bir tane şey var. Neyse biz bu saçı alalım. Ben gerçek hayatta bazen saçımı böyle falan toplamayı bayılıyorum hatta. Böyle farklı farklı türler var. Burada erkek saçları da var hatta. He. Baya güzel, neyse. Şimdi kıyafetlere gelelim. Kıyafetlerde de kendimize bir şey giydirelim arkadaşlar. Bakalım neler varmış. Böyle bir şey var.
Bence kıyafetler de fena değilmiş. Ama karakterin böyle vücudu, vücudunun duruşu bana bir garip geldi. Garip yani, evet. Çok sanki böyle çok ince bir tipi var <laughs> karakterin. Bu da, bunlar da gelinlik olmalı herhalde. Yani başka ne olabilir ki? Bu herhalde kesinlikle gelinlik. Bu da gelinliğe benzemiyor. Benzemiyor. Öyle gelinlik mi olur? Bu sanki Japon oyunuymuş gibi geldi bana. <coughs> Evet, sizce nasıl arkadaşlar? Bu bana gerçekten bir Japon oyunu <laughs> gibi geldi. Neyse, böyle şey koyalım. Aa, biz şeylere bakıyormuşuz. Elbiseye bakıyormuşuz. Bakıyormuşuz. Burada tişörtler var. Gömlek, tişört falan falan işte. İsimlerini bilmiyor olabilirim arkadaşlar. Azerbaycanlıyım tabii, normal. Şunu çıkaralım. Başka bir şey giydirelim. Mesela burada var mı bir şey? Buradan bir şey giydirebiliriz mesela. Ama ne giydirebiliriz? Gerçekten kıyafetlerin, yani tamam, oyunu sevdim. Ama kıyafetleri falan e, Toca Boca'dan çalmamış. Kendi şeyine göre yapmış. Ama güzel yapmamış ya. Yani <laughs> evet, güzel yapamamış. Yapmaya çalışmış ama yapamamış gibi geldi bana. Ee, Toca Boca yani daha iyi. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada? Miga, aranızda Miga sevenler varsa yani özür dilerim de oyununuzu böyle <laughs> linçliyorum ama yani özgün, her öznel yani herkesin farklı bir zevki vardır. Ee, şöyle bakıyoruz. Ya ben buna bir tane etek seçemedim ya. Şu mu olsa, neye koysak? Ay, yırtık pantolon var. Pantolon. Pantolon evet. Yırtık pantolon dedim ya. Ha, bu olsun o zaman. Ya da bu ya da bu. Bu çok güzelmiş. Bu da olabilir. He. Bakıyoruz arkadaşlar. Ee, e, e, e. De, de, de. Ya arkadaşlar bir şey bulamıyorum. Güzel bir şey yok ki. Aslında var ama ben sevmiyorum. Vallahi aslında güzel şeyler var da tamam da ben <laughs> bulamıyorum. Bu mu olsa? Bu, böyle bir şey mi olsa acaba? Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu durdurmuştum. Orada arka planda bir baktım. Gerçekten buna uygun bir e, tişört olarak yani bunu seçtik. Tişört müdür, kazak mıdır nedir artık bilemiyorum. Olarak bunu seçtik işte, öyle bir şey olarak bunu seçtik. Ama aslında bir şey seçemiyorum arkadaşlar. Bu mu olabilir acaba? Hangisini koysak? Bu mu olsa ya? Bunun rengi hoşuma gitmedi. Ben hiçbir şey sevmiyorum. <laughs> Bu mu olsa? Neyi koyacağım? Yardım edin. Ya anket mi sorsam acaba? Yok. Videodan spoiler vermek istemiyorum. Yani video sürpriz olarak gelecek de kimseye söylemedim ben videosu geleceğini. Ya bulamıyorum. Bir de buraya gelelim. Yemin ederim hiç güzel bir şey yok. Hiç, hem de hiç yani. Vallahi billahi yok. Ya ben bunu neyle uygunlaştıracağım? Bu mu olsa gerek?
Arkadaşlar uygunlaştıramıyoruz gördüğünüz gibi. O yüzden yapacak bir şey yok ya. Ay şuna bak. Dövmesi var bunda bir yer. Ay. Ay <laughs> sese bak. Ya ne giydireceğim? Ne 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 ne. Arkadaşlar Elodie çıldırıyor. Neyse buradan seçeceğim buradan. Bu nedir ya? Bu ne be? Ben hiçbir şey beğenemiyorum ya. Ee, arkadaşlar biz burada takıldık. Neyse artık bu olsun bu olsun. Başka bir şey bulamıyorum gerçekten. Çıkalım çıkalım buradan. Bir de Uğur Böcek resmi var. Onun hiçbir şey uygun değil. Arkadaşlar karakterler hoşuma gitti. Çok tatlıymış. Ama böyle sarmıyor sanki. Mesela bunun içe- içerisine girmek istiyorum ama giremiyorum. Direkt böyle giriyor arkadaşlar. Şimdi ev var mı ev? Evleri falan gezelim. Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. on iki dakika. <sighs> Neyse ev var mı ev? Ev nerede? Nereye gidiyor bu? Ha varmış. Tamam tamam. Ya dur. İnşaat tamam tamam A- anladım. Bir tane bina olabilir mi burada? Bina. Villa. Villa. Villa yazdı herhalde. Okuyamadım. Abo çok güzel ev var. Sese bak sese. Neyse. Karakteri alalım ya. Oyun hoşuma gitti arkadaşlar. Oyun hoşuma gitti. Sizce sizce bu oyundan videolar çekebilir miyim? Arada sırada ama. Arada sırada. Sizce çekeyim mi ya? Karakterin bir de saçları çok güzel oldu ya. Karakterimin saçı çok güzel. Yüzü de çok güzel oldu. Ay bebiş. Bebiş. Oyun kasma ne olur. İki saatte zaten top <laughs> şey oynarken sinirim bozuldu. Oyun bayağı bir kasıyordu neyse. Şöyle çok güzelmiş bence. Gayet güzel. Belki arada sırada çekebilirim ama. Yani bilmiyorum. Böyle oturuyor burada çok güzel. Çok güzelmiş arkadaşlar. Şimdi ev burası olsun. O zaman bizim evimiz burası olsun. Ee, başka bir yerlere de gidelim. Ondan sonrasında videoyu bitirelim. Bence oyun çok güzel arkadaşlar. Yani ben bayağı bir beğendim. Siz de fikirlerinizi kesinlikle yorumlara yazın. Ben şahsen çok beğendim oyunu. İyi ki de e, yüklemişim bence. Gayet güzel. Mesela buraya girelim. E, alışveriş merkezi galiba orası. Oradan kıyafet falan alabiliriz belki. Aa evet. Evet karakteri alalım. Ya karakterim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Aa, aynada kendimi görüyorum. Şaka mı? Çok güzel bence. Ben e, oyunu çok sevdim. Burada yüz ifadeleri var mı? Oyun gerçekten harika arkadaşlar. Ben çok sevdim oyunu. E, siz nasıl sevdiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum melodilerim. Ay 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 o zaman <laughs> hoşçakalın. Bay bay. Öpücük var mı? Öpücük işareti. Öpücük işareti yokmuş. Ha. Ha buldum. Bay bay.